Herkese merhaba. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir ayrı mutfak, yüz kırk metrekare Didim'in en büyük dairesi. on yaşında bina. Evet, turizm merkezinin hemen arkası. Musa gel bir daire gezelim. Binamız bayağı geniş, eşyalı. Mal sahibi Almanya'da. Bina on yaşında. on yaşında bile yok, sekiz yaşında, sekiz on yaşında arasında. Bina bayağı bakımlı. Hiçbir masraf yok. Sadece iki ay oturuldu binada. üç artı bir ayrı mutfak. Eşyalarımız sıfır. Evet. Şurada küçük bir bahçesi var. Zeytin ağaçlarıyla çevrili. Şimdi yukarı çıkacağız. Tabii binamız sıfır değil ama masrafı da yok. Evet, üst kata çıkıyoruz. Çarşı merkeze beş dakika yürüyüş mesafesi. Denize arabayla beş dakika, yürüyerek yirmi beş dakika. Evet, anahtarımız bugün Almanya'dan geldi. Evet. Evet, burası binamızın girişi. Evet, giriyoruz. Hemen sağda, hemen sağda geniş bir e, mutfağımız mevcut. Karşısında geniş bir salon. Evet, ayrı mutfak. Bakın klimalar yirmi dörtlük. Sadece klima otuz bin lira buradaki klima. Orada balkonu mevcut. Güney cephe. Binada soba girişi var. Didim'deki binalarda soba girişi fazla yok. Tavanlar led. Amerikan panel kapı. Evet. Burası diğer odamız. Evet, böyle devam edelim. Burada bir yatak odamız daha mevcut. Musa buraya bakalım. Evet, burada geniş bir yatak odamız daha mevcut. Bir balkonumuz da orada mevcut. Evet. Şöyle gelelim. Burada gene bir odamız mevcut. Ben şalterleri açayım. Musa bir de banyoyu göster. Evet, burası da banyomuz. Bu şekilde. Evet. Binamız böyle. Fiyatımız iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L. Evet, iki milyon dokuz yüz doksan bin dokuz yüz, iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L. Alıcısından şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.